Sosyal mühendislik yöntemlerini kullanan dolandırıcılar, kişi ve kurumlara ait bilgi ve materyalleri, fiziki, sistemsel çevreleri, organizasyonel yapıları, kullanıcı kod ve şifreleri, çalışma koşulları, iş akışları, güvenlik organizasyonu ve benzeri teknolojiyi kullanarak ya da kullanmadan haksız çıkar elde etmek amacıyla ele geçirme yöntemleri ve organizasyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Sosyal mühendisliğin temeli kandırmaya dayanır. Genellikle aşağıdaki yöntemlerden biri uygulanarak sosyal mühendislik yapılıyor. Dikkat etmemiz gereken en önemli unsursa farkındalığımızı arttırarak hiçbir şekilde kişisel veya finansal bilgilerimizi paylaşmamaktır. Sosyal mühendislik örnekleri şunlardır. Otorite korkusu. Emniyetten arıyoruz. Terör örgütüyle bağlantınız tespit edilmiştir. Tehdit mesajı atmışsınız. Zafer kazanma duygusu. Ödül kazandınız. Tembellik. İşlemler için şubeye gelemeyecekseniz biz buradan hemen yapalım, siz zahmet etmeyin. Değer verilme arzusu. Ego. Sizin gibi değerli bir çalışanla iş yapıyoruz. Şahsi numaranızı alabilir miyim? Vaatçilik. Ben avukatım. Kredi kart aidatı ve kredi dosya masraflarını alırız. Güvenlik endişesi. Hesabınızdan bilginiz dışında işlem yapılmış. İşlemi iptal etmek için şifrenizi, telefonunuza gelen kodu paylaşır mısınız? Yetersiz bilgi. Kart numaramı versem ne olacak ki? Kaybetme korkusu. Bu fırsat sadece bugüne özel sunuldu.